Fakir Zudi serisinden, gizli rezistanlı bir nokta sekiz litre kapasiteli su ısıtıcı yüz yirmi lira. altı parça seramik, mini çerezlik tabak takımı yirmi lira. üç tekerlekli, tam katlanır pratik pazar arabası elli beş lira. Dekorlu lüks gold kuplu cam tepsi kırk lira. Akrilik saksıda, orta boy salon bitkisi ve orkide çeşitleri her biri kırk lira. Üçlü kilitli kapaklı, cam saklama kabı seti üç çarpı üç yüz mililitre kapasiteli yirmi üç lira. Arnica Violet serisinden, iki bin altı yüz watt gücünde şok buharlı ütü üç yüz kırk lira. Taçtan mermer desenli tencere ve tava seti, her ikisi de yirmi altı santim çapında toplam üç parça yüz yirmi lira. Hascevher'den metal saplı cam kapaklı, on altı santimlik sütlük ve sosluk tencere otuz beş lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Paşabahçe'den on iki parça renk değiştiren çay seti altmış lira. Bal rengi yirmi dört santimlik, ayaklı cam salata sunumluk otuz iki lira. Tekerlekli üç katlı, metal mutfak ve ev organizeri kırk lira. Ahşap ayaklı kapitone tabure çeşitleri de olacak, farklı renk seçenekleri ile adet fiyatı otuz beş lira. Lavdan yaldızlı altı parça, kahve yanı su bardak takımı yirmi üç lira. Stilevs Tostane serisinden, altı dilim ekmek kapasiteli bin sekiz yüz watt gücünde granit tost makinesi iki yüz otuz lira. altı parça desenli, Newborn China pasta tabağı seti elli beş lira. Güral Porselen Aşk serisinden iki kişilik dört parça, kahve fincan seti yirmi sekiz lira. Paşabahçe'den cam, kek ve pasta fanusu otuz lira. Üçlü tropik desen, uzun meşrubat bardak seti yirmi lira. Tepsili dört parça, tek kişilik lüks kahve sunum seti kırk lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. üç bombeli yirmi beş santimlik, dekoratif cam şekerlik yirmi sekiz lira. Esse'den üç parça, kelepçeli kalp model kek kalıbı altmış beş lira. Mini taş saksıda, yapay çiçek günebakan on sekiz lira. Lüks metal, yuvarlak kaşıklık çeşitleri sekiz lira. Dama desenli, kırk santimlik trend seramik vazo otuz lira. Rakleden karma renkli, altı parça bardak seti yirmi beş lira. Güral porselenden altı parça çiçek desenli pasta takımı seksen lira.
Ayaklı yirmi santimlik, toprak sunum kasesi çeşitleri, her biri on lira. Renkli sığ organizer sepet çeşitleri, altı farklı renk seçeneğiyle adet fiyatı beş lira. Doğal ahşap havan ve sarımak ezici yirmi lira. Ki çekmeceli desenli, yedili cam baharatlık seti otuz üç lira. Dekorlu cam, otuz iki santim çapında tepsi çeşitleri yirmi beş lira. Fonksiyonel renkli, saklama kabı çeşitleri otuz lira. Dekoratif yaldızlı çerçeve çeşitleri de olacak on lira. üç parça renkli kristal, kulplu plastik boncuk kupa karma renklerde on beş lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.